Herkes hazır mı?
Önce başkanımız başlayacak.
Başlıyor muyuz?
Herkes hazır mı? Berkay hazır mısın?
Bugün Sayın Vekilimiz Gökçe Gökçen'le Sincan Cezaevinde yirmi sekiz Şubat hükümlüsü generallerimiz Emekli Orgeneral Fevzi Türker'i, Emekli Korgeneral Yıldırım Türker, Emekli Tumgeneral Suat e, Özkasnak ve Cevat Özkaynak'ı ziyaret ettik. Kendileri hepinizin de bildiği gibi, yakından bildiği gibi yıllarca dağlarda hain P K K terör örgütüyle savaşmış komutanlarımız. Şimdi çetin cezaevi koşullarında yaşlılık ve hastalığın verdiği zorluklarla boğuşuyorlar. Ama bunun yanında onları en çok üzen şey haksız yere Fethullahçı terör örgütüne mensup hakimler, savcılar, bilirkişiler ve Genelkurmay'daki uzantıları vasıtasıyla yürütülen bir süreç sonunda bir kumpas sonucu burada mahkum olmaları ve hükümlü hale gelmeleri. Malumunuz iki bin yedi iki bin on beş yılları arasında Türk Silahlı Kuvvetleri çok değişik kumpaslara maruz kaldı. Birçok subayı, astsubayı, generali, amirali tasfiye edildi. Bazıları e, hapishanelerde vefat ettiler. yirmi sekiz Şubat'ta bu zincirin bir parçası. Fakat bunun yanında olayın bir de e, insani boyutu var. Nisan iki bin yirmi üç tarihin ayında e, bu komutanlarımız hakkında e, cezaevinde yaşayamaz raporu Adli Tıp Kurumu tarafından verildi. Ve bu Cumhurbaşkanı'nın onayını bekliyor şu anda bu rapor. E, bir an önce insani bir sorumluluk olarak bu raporun dikkate alınması, değerlendirilmesi ve işleme konulması gerektiğini düşünüyoruz ve bunun takipçisi olacağız. Teşekkürler.
Evet, değerli basın emekçileri, öncelikle bu konuya olan ilginizden dolayı teşekkür ediyoruz. Çünkü hem bir dava olarak, yani adalet sisteminde yaşanan bir sorun olarak burada bir yerdeyiz aslında. Sincan Cezaevi önündeyiz. Ama aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın önünde bekleyen bir yazıdan da söz ediyoruz. Dolayısıyla işin siyasi bir boyutu da var. Ama ne yazık ki siyasi boyutu sadece Cumhurbaşkanı'nın önüne gelen yazı kısmında değil, aynı zamanda ta bu davanın en başladığı, ilk başladığı noktada da söz konusuydu. Bugün o yüzden bizler bu durumu paylaşmak istedik. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in görevlendirmesiyle Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yankı Bağcıoğlu ile birlikte E, bu cezaevi ziyaretlerini yapıyoruz. Geçtiğimiz haftada e, Çetin Doğan'ı ziyaret etmiştik. E, hem oradaki e, koşulları yerinde görmek, hem buradaki koşulları e, yerinde görmek ve e, yaşanan e, bazı sağlık sorunlarını e, kişilerin kendilerine sormak ve aynı zamanda daha öncesinde de avukatlarıyla görüşerek e, dosyalarını inceleyerek hukuki süreç hakkında bilgi almak istedik. E, çünkü bu e, olayı yakından Cumhuriyet Halk Partisi olarak yakından takip etmeye devam edeceğiz. E, sizlerle bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Burada e, burada ziyaret ettiğimiz Emekli Orgeneral Fevzi Türker'i, e, Emekli Korgeneral Yıldırım Türker, Emekli Tümgeneral e, Cevat Temel Özkaynak ve Emekli Tümgeneral Erol Özkasnak, aynı zamanda biraz önce ifade ettiğim gibi e, geçtiğimiz hafta ziyaret ettiğimiz Emekli Orgeneral Çetin Doğan'ı e, ziyaret ettik. Hepsinin e, hakkında bir adli tıp raporu var e, ve yirmi sekiz Şubat davasından e, yargılanmış olan e, generaller, e, askerler, e, çeşitli sağlık sorunları e, yaşayanlar var ve yaşların ilerlemiş olması sebebiyle adli tıp raporu e, Nisan iki bin yirmi üç e, tarihinde verilmiş olan adli tıp raporunda e, cezaevinde bu koşullarda e, kalamayacaklarını ifade eden bir rapor ve bu raporun Cumhurbaşkanlığı tarafından değerlendirmeye alınması gerekiyor. Çetin Doğan'ın e, avukatlarından aldığımız bilgiye göre daha öncesinde Adalet Bakanlığı'na e, bu sorulmuştu. Yani bu adli tıp raporunun Adalet Bakanlığı tarafından Cumhurbaşkanlığı'na iletilip iletilmediği sorulmuştu. E, ve Adalet Bakanlığı'nın onlara verdiği cevaba göre e, bu yazı, adli tıp raporu e, Cumhurbaşkanlığı makamında uzun bir süredir bekliyor. Ben size burada bir çelişkiden bahsetmek istiyorum. Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anayasanın yüz dördüncü maddesine göre af yetkisini, yani cezayı kaldırma yetkisini kullanmış olduğu bazı kişilerden örnek vereceğim. Örneğin iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte otuz üç kişi bu ülkede yakılarak öldürüldü. Sivas katliamı davasından bahsediyorum. E, bu davada e, hüküm giyen ve ilk başta idam cezasına çarptırılan, daha sonrasında idamın kalkmasıyla birlikte cezası ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına e, dönüştürülen e, asli fail olan Hayrettin Gül hakkında Eylül ayında, geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üç yılında Eylül ayında Erdoğan af yetkisini kullanmış. Erdoğan yine bundan üç sene önce yine Madımak davasından yargılanmış olan e, ve ağırlaştırılmış müebbet hapis, hapis cezasına çarptırılmış olan e, Ahmet Turan Kılıç için de bu af yetkisini kullanmış. Erdoğan bu sefer de Hizbullah davasından ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmış olan Mehmet Emin Alpsoy için bu af yetkisini kullanmış. Ve şuna dikkat çekmek istiyorum. Biraz önce Genel Başkan Yardımcımızın da ifade ettiği gibi e, adli tıp raporunun tarihi Nisan iki bin yirmi üç.
Burada yine Nisan iki bin yirmi üçte bu Hizbullah hükümlüsünün raporu var, adli tıp raporu ve Mayıs ayının başlarında derhal Cumhurbaşkanı tarafından bu af yetkisi kullanılmış. Şimdi askerlerimizi ziyaret ettik. E, bu davaya dair de söyleyeceklerimiz var ama bütün bunlardan sonra yine aynı ay içinde verilmiş olan bir adli tıp raporu neden işleme konulmuyor? Neden Cumhurbaşkanı anayasanın yüz dördüncü maddesinde ona verilmiş olan yetkiyi bir Hizbullah hükümlüsü için kullanıyor? Madımak, Madımak davasında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılan hükümlüler için kullanıyor. Ama e, askerlere geldiğinde, söz konusu askerler olduğunda neden bu yetkiyi kullanmıyor? Neden hala bekliyoruz ilerlemiş yaşlarına rağmen? Burada ciddi bir sorunumuz var. Yine aynı şekilde hukuki süreçle ilgili bilgi alırken şu kısmına dikkat çekmek istiyoruz. Olayın ilk başlangıç noktasında Türkiye tabii e, o yıllarda birçok büyük siyasi davayla e, gündemi meşgul ediyordu Türkiye'nin. Meşgul ediliyordu. E, ve bu siyasi davalarda biz çokça şunu duyduk değil mi? E, oluşturulan deliller bir kişi tarafından aslında yetkili olmayan savcılara ya da hakimlere e, teslim edilen bir takım deliller, sonrasında birbiriyle çelişkili e, ifadelere yer verilen iddianameler, devamında yargı süreci ilerlerken değiştirilen mahkeme heyetleri ve işin sonunda da e, bu yargılamanın her bir unsurundan karşımıza çıkan e, FETÖ üyelikleri. Şimdi birçok davada Türkiye bunu yaşadı. Bu dava da onlardan bir tanesi. E, ve davayı yürüten yine hukuk e, hukukçulardan aldığımız bilgileri burada onların diliyle tekrarlamak istiyorum. Çünkü önemli buluyoruz. Davayı yürüten, iddianameyi ilk başta hazırlayan savcı, tutuklamaya e, ve tutuklanma, tutuklamaların devamına karar veren hakimler, C D'yi yani o delil olarak söylenen e, bazı bilgileri içeren C D'yi teslim alan e, kişiler, ifade alanlar, bilirkişi gibi uzman e, raporları yazanlar arasında e, on dört hakim, on altı savcı, on iki T S K mensubu, üç TÜBİTAK görevlisi, on iki emniyet personeli gibi e, birçok kişinin ya FETÖ mensubu olduğu sonrasında ya ortaya çıkıyor mahkeme kararıyla, ya FETÖ'yle iltisaklı oldukları iddia edildikleri için, ama bu devlet tarafından yapılıyor tabii, hükümet tarafından yapılıyor. E, ihraç edilenler bu ilgili kurumlardan, ya kaçarken yakalananlar, yani Türkiye'yi terk etmek üzereyken yakalananlar. Yani bu davanın en başından ve e, ilerleme sürecinden baştan sona kadar birçok e, siyasi ve aydınlat, aydınlanmaya e, muhtaç bazı e, süreçler olduğunu görüyoruz. O yüzden burada e, bir e, Cumhurbaşkanı'nın af yetkisinden söz ediyoruz ama burada af dileyenler ya da bir e, acıma duygusu bekleyenler yok.
Bunu daha önce de tekrarlamıştık. Şimdi tekrar söylüyoruz. Burada bir hukuki süreç varsa, bir dava varsa, Türkiye'nin konuşmuş olduğu, e, tartışmış olduğu ve birçok kişinin hala siyasi olarak kullanmakta olduğu bir mesele varsa, o zaman bu meselenin anayasa çerçevesinde, hukuk çerçevesinde aydınlatılması lazım. Ama bir yandan da bu işin bir insani boyutu var ve bu insani boyut Hizbullahçıya geldiği zaman uygulanıyorsa onun yerine e, askerler için uygulansın diyoruz. E, bizim ziyaretimizin amacı bu sorunu gündeme getirmek ve bu çelişkileri gündeme getirmek. Tabii söylenebilecek çok şey var. Binlerce sayfalık iddianamelerin, binlerce sayfalık savunmaların ya da e, dilekçelerin saatler içinde e, değerlendirildiği, bu dilekçeler hakkında saatler içinde kararlar verildiği e, süreçler yaşandı. O yüzden e, söylenebilecek çok şey var ama bu temel iki çelişkiye e, sizlerin dikkatini çekmek istedik. E, teşekkür ederiz.
Sayın Gökçen, şimdi bir sıcak gelişme var. Ee, Yargıtay üçüncü Ce- Ceza Dairesi e, A Y M'nin Can Atalay hakkında verdiği kararın hukuki olmadığını ve karara uyulmaması gerektiğini belirtti. Neler söylemek istersiniz?
Evet, biraz önce cezaevinden çıktıktan sonra e, baktığımızda e, sanıyorum ki bu haberin kaynağı Sabah gazetesi olarak e, yazılmış çeşitli haber kaynaklarında. E, tabii birincisi şunu sormak lazım. Yargıtay'ın üçüncü Ceza Dairesi kararları neden hep Sabah gazetesi aracılığıyla servis ediliyor? Yani e, neden bir yayın organı, neden bir gazete diğer herkesten daha önce e, Türkiye'nin bir yüksek mahkemesinin bir dairesi hakkında bilgi sahibi oluyor? E, hukukçular olarak da bunu merak ederiz açıkçası. E, ikincisi e, bu karar doğru mu? O metni henüz biz görmüş değiliz. Gazete gördüyse tam metni paylaşsın diyorum ama e, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi, şunu ilk başta söylemek lazım. E, bu davayı görmekte yetkili görevli mahkeme değildir. Çünkü Anayasa Mahkemesi zaten bir karar vermiştir ve Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi gereğince Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı organlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Anayasanın söylediği şey de, anayasanın bu kurmuş olduğu cümlede herhangi bir istisna öngörülmüş değildir. Ne bireysel başvuru kararlarına karşı bir istisna vardır, ne norm denetimi kararları ile ilgili bir istisna vardır, ne de kişilere ilişkin bir istisna vardır. O yüzden anayasayı uygulamak, anayasaya uymak sadece mahkemelerin değil her bir kişinin de görevidir. Ve burada yetkili olan mahkeme İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'dir. O yüzden İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin Can Atalay'ı derhal serbest bırakması gerekiyor. Burada hukuki kısmı bu. Bir de işin siyasi kısmı var. Can Atalay Hatay halkının oylarıyla seçilmiş bir milletvekilidir. Dokunulmazlıktan yararlanmaktadır. O yüzden derhal Can Atalay'ın Hatay halkının ve bu kadar büyük zorluklar atlatmaya çalışan, canlarını kaybeden, on binlerce canının arkasından yasını tutamayan, Devamında sokaklarını, caddelerini, kültürünü, çeşitliliğini korumak için binbir çaba içinde e, geleceğe bakmaya çalışan, yaralarını sarmaya çalışan Hatay halkına da bir hakarettir Can Atalay'ın e, serbest bırakılmadığı her dakika. O yüzden biz bunu anayasaya karşı darbe olarak nitelendiriyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Tamam.